Abla, ne yapıyorsun?
Yazmaya çalışıyorum.
Mutfakta.
Ne yapayım yani, benim ömrümün yarısı mutfakta geçti. Belki burada ilham gelir diye düşündüm.
Geldim bari.
Yok, gelmedi. Ama çok güzel bidon buldum. Tam turşu kurmalık.
Abla tamam dur, ben sana ne diyeceğim. Şimdi akşam misafir gelecek ya.
Aa, Dur.
Biz ne yemek yapacağız?
Dur bakayım. Maya! Maya! Ay, yes. Yes. Akşam ne yemek yapalım?
What? Niye bana soruyorsunuz ki? Ne istiyorsanız yapın.
Şekerim, Selim'in annesi gelecek ya. Bu kadın ne yer, ne içer, ne sever. Ona uygun bir şey yapalım diye soruyoruz herhalde.
Ha. Makarna.
Misafirin önüne makarna mı koyulur ya?
Anlaşıldı. İş başa düştü. Aa, çocuklar! Çocuklar! Aa, acil durum. Menüyü sayıyorum. Hı. Çorba, kuru fasulye, pilav, kuru patlıcan dolması, sarma, içli köfte, tatlı olarak da kalbura bastı.
Of, bayram menüsü. Ama akşama nasıl yetiştireceğiz bunları biz?
Yetişecek. Çeneler değil, eller çalışsın. Zamanımız kısıtlı ama inancımız sonsuz. Anlaşıldı mı? Bu akşam o yemekler masada olacak. Tamam mı?
Yes chef!
Yes! Hadi bakalım. Herkes iş başına.
Nereden başlayalım?
Kalbura bastı ne ya?
Malzemeleri çıkar.
Temel de demiş ki ula tursun ister tursun ister turmasın.
Harun.
Efendim Tülay.
Ne yapıyorsun?
Oturuyorum, sohbet ediyorum Emin'le. Ne oldu?
Kalkıp hazırlansana.
Ne yapacağım? Ne hazırlığı ya?
Abi, dünürün geliyor ya.
Dünürün deyip durma şuna. Girdik bir işin içine zaten, pişman etmeyin insanı.
Ay bu böyle olmayacak. Kalk takım elbiseni giy hadi.
Allah Allah! Ben niye takım elbise giyiyorum ya? Alt tarafı bir kadının karnını doyuracağız. Aç geliyormuş zaten. Aç bir insanı doyuracağız diye ben niye takım elbise giyiyorum? Sen söyle Emin, niye giyiyorum takım elbise? Oldu olacak bir de karşılama töreni düzenleyelim.
Mantıklı.
Neli?
Benim aklımda bir şey var. Bu işi bana bırakın. Öykü, bir saniye bakar mısın?
Emin, Emin bir saniye buraya bakar mısın? Ya bu adam niye her şeyi kendine iş ediniyor? Kim bilir gene ne saçmalayacak. Takım elbiseymiş. Kravat takmam.